Ben de sizinle Güns Kalesi'ne gelmek istedim. Babam hep çocuk muamelesi yapıyor bana. Ne zaman savaşacağım ben düşmanlarımızla? Bekle bekle diyorsunuz, sıkıldım.
Heyecanını anlıyorum. Ancak bu işin sırrı sabırdır. Bu koca imparatorluğu yönetmek kolay değil Mustafa. Mesuliyeti ağırdır. Bu yüzden kendini korumalı ve çok iyi yetiştirmelisin. Kim bilir, belki bir gün bu toprakları sen yöneteceksin.
Pargalı. Geç oldu Mustafa'm. Artık çadırına çekilebilirsin.
Hayırlı geceler.
Ne oldu?
Hiç.
Mustafa.
Hafif yaralandım.
Baskında mı oldu?
Evet.
Neden saklandı benden bu?
Ben tembih ettim Bali Bey'e. Size malumat versin istemedim. Hem zaten mühim bir yara değil.
Nasıl oldu?
Hünkârım. İlk defa düşmanla karşı karşıya kaldım. Savunmasızdı. Göz gözeydik. Tam öldürecekken yapamadım, acıdım. Düşman da fırsat bilip saldırdı. Neyse ki Deli Ali yetişti.
Mustafa'm, savaş kanlı ve acımasız bir oyundur. Zinhar tereddüt etme. Her kim sana kılıç çektiyse acıma. O sana acımaz. Kıyar. Sen ki Sultan Süleyman Han'ın oğlusun. Benim ayağımı bastığım her yerde gücüme güç, nefesime nefes olmalısın.
Daha önce hiç böyle büyük bir miğfer taç görmemiştim.
Bir cihan padişahına böyle bir miğfer taç yakışır şehzadem. Dört kat olmasının sebebi her katın doğuyu, batıyı, güneyi ve kuzeyi temsil ediyor olması. Yani Asya Hakanlığı'nı, Roma Sezarlığı'nı, Trabzon ve Mısır Sultanlığı'nı temsil ediyor. Bir cihan padişahlığını ifade ediyor yani. Üzerindeki işçiliğin inceliğine bakın şehzadem. Hem papalık tacına hem de Habsburg İmparatorluğu'nun tacına ve savaş miğferine atıfta bulunuyor şeklen. Ve ihtişamıyla da adeta ezip geçiyor. Öyle değil mi?
Lamberg Kontu Joseph ve Nogarala Kontu Leonard.
Germenlerin o çok güvendiği Güns Kalesi'nin düştüğünden haberiniz var, öyle değil mi? Her yerde yenilen bir orduyla karşı karşıyayız. Şarken bu sefer nasıl bir teklifle geldi merak ediyorum doğrusu.
İmparatorumuz Şarlken yeniden Macar topraklarının kendisine bırakılmasını istiyor. Karşılığında size her yıl düzenli olarak 100.000 duka altın ödeyecek.
Celalzade.
Buyurun hünkârım.
İspanya Kralı Şarlken'e cevaben bir mektup yazalım. Krallarına götürüp okutsunlar. Yaz Celalzade. Bu kadar zaman erlik davasını der, merdü meydanun dirsin. Şimdiye değin kaç keredir üzerine geliyorum. Ve mülküne dilediğim gibi tasarruf ediyorum. Ne senden, ne garındaşundan namu nişan yok.